Atatürk'ün bir okulda tesadüfen sınavına girdiği ve başarısından etkilenip yurt dışında okumasını sağladığı bir çocuk. Bilim tarihi üzerine dünyadaki ilk doktora yapan kişi unvanını aldı. Türkiye'de bilim tarihi kürsüsünü kurdu, birçok ülkede ödüllere layık görüldü. Bursa gezisi sırasında tanıştığı ve evlat edinmeye karar verdiği bir çocuk. Yüksek planörcülük eğitimi aldı. Aynı zamanda teyyare alayında av ve bombardıman uçakları alanında uzmanlaştı. İlk Türk kadın savaş pilotu oldu ve Türk Kuşu'nda baş öğretmenlik yaptı. Henüz küçük yaşlarda okulunu ziyarete gelen Atatürk ile karşılaşan ve Atatürk'ün kendisinden tarih öğretmeni olmasını istediği bir çocuk. Sözünü tuttu, Cumhuriyet'in ilk kadın öğretmenlerinden biri oldu, Milli Eğitim Bakanlığı'nda danışmanlık yaptı, son nefesine kadar yeni nesillere tarihimizi öğretmek için çalıştı. Onunla yolu kesişen çocuklar, ilk sanat tarihçilerimiz, ilk makine mühendislerimiz, ilk ziraat mühendislerimiz oldular. O çocukların isimleri bugün pek çok okulun, sokağın, caddenin ismi olarak karşımızda duruyorlar. Onunla karşılaşan çocuklar kadar şanslı olmasak da fikirlerini anlayıp sahip çıkabildiğimiz için gururluyuz. Atatürk'ün izinden giden, Türkiye sevgisiyle ilim yolunda yürüyen çocuklar yetiştirmek en önemli görevimiz. Yarınlarımızın ışığı tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Corpus Sigorta.